Evet değerli YouTube takipçilerimiz, değerli dostlar, hoş geldiniz hepiniz kanalımıza. Evet, yine güzel bir sahiplendirmede Arap ve beyazlardan, dumanlılardan, takkallılardan arkadaşlar hepsinden sahiplendiriyorum. Bilginiz olsun. Güzel insanlar. Bunlar erkekler. Birazdan dişileri de hep çekeceğim arkadaşlar. Evet. Evet değerli dostlar, bunlar da dişilerimiz. Vallahi değerli dostlar, iyi kuş arayan takipçilerim hiç kaçırmayın. Bir şiddetle söylüyorum. Evet değerli dostlar, bunlar da dişiler. Hepsinin eşleri vardır arkadaşlar, söyleyeyim. Almak isteyen değerli dostlar. Evet değerli dostlar, burada da çok çok iyi kuşlar var bakın. Almak isteyen dostlar hiç kaçırmasınlar, tereddüt etmesinler arkadaşlar, söylüyorum. Hepsi eşlidir, tutmuştur. Nazarımda uçurduğum kuşlardır. Birçoğunun yavrusunu uçurmuşumdur. Evet değerli dostlar. Hepsi damızlık, eke, satılık kuşlarımız arkadaşlar.
Değerli dostlar, bu arada da kuş uçuyor bir tane. Onu da şöyle bir çekeyim dedim arada çaktırmadan. <laughs> Yeni yeni başlayan bir saraylı yavrumuz var. Aferin sana. Evet değerli dostlar, bunlar da damızlıklar. Eşe atmaya başladık zaten. O yüzden yavaş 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 eşe atıyoruz. Aferin. Uçan da var bu arada. Aferin. Çok güzel olacaksın sen de. Yürü. Vallahi işte yavaş yavaş eşe attıklarımız bunlar arkadaşlar. Dişileri ensede kovalıyorlar hep. Yumurtlatanlar var. Yani devam ediyoruz. İyi açıldı ha Tayfun. Ta nereye gitti öyle bak, geliyor geri.
Güzel geziyor abi.
Vallahi çok güzel geziyor. Bakın atacak mı? Çok güzel geziyor ha maşallah. Vallahi değerli dostlar işte e, herkes soruyor e, satılık kuş var abi diye ya da işte kardeşim ya da işte üstadım diye. Biz de o yüzden şimdi kuşların kürleri, aşıları hepsi bitti. Eşe atmaya başladık. Her sene yaptığım gibi bu sene de e, eşe atamadıklarımızı sahiplendirelim diye düşündük arkadaşlar. Aferin sana, aferin sana. Aferin sana kuş. Aferin sana. Yürü bakalım. Bu da yeni başlayan yavru böyle açmışken altında iki oturup seyrediyordu arkadaşlar. Bir saattir falan havada yaklaşık. Başladı gidiyor şimdi. Aldı başını gidiyor bakalım. Geçsin bakalım. O yüzden yine bir sahiplendirme yapalım dedim arkadaşlar. Herkes faydalansın. Almak isteyen dostlar, iyi kuş sahiplenmek isteyen arkadaşlar alabilirler. Hep beraber bakın dedim. Vallahi yine açıldı geliyor bakalım bizimki. Atar mı bilmiyorum ama iyi geziyor. Kür ve aşı olayını bitirdik arkadaşlar. Ayın on beşine kadar bütün kuşları eşlemiş oluruz. Ondan sonra zaten yavru yumurta zamanı başlıyor arkadaşlar bizde. O süreç başlıyor. Evet. Yine kuşumuz sokuldu bakalım. Evet. Oynamadı. Bu arada kuşu da çekeyim dedim. Hem kuş seyretmiş olalım arkadaşlar. Hem de sahiplendirme olayında kuşları gösterdim devamlı biliyorsunuz.
Evet. Evet. Gel hadi boz gel. Gel hadi. Hadi gelin bakalım, daralttın. Gel. Aferin. Hadi gelin. Ters diyor lan. Kafayı vuruyordu az daha vallahi.
Biraz daha alçak.
İnmeye gelmiyor ki, oynamaya geliyor namussuz. Hadi. Vallahi aferin ha. Evet değerli dostlar, gördüğünüz sahiplendirme var kuşlarda. Almak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan bize ulaşabilir. Telefon numaramızı bırakacağım. Herkes Allah'a emanet olsun. Sevgi ve saygıyla kalın. Lütfen kanalımıza abone olun, yorum yapın, like atın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz güzel insanlar.